Burda dergisi 2016 Aralık.
Bu sefer ben söyleyeyim.
Sen söyle.
Kaç diyeceğim?
Burda dergisi 2016 Aralık.
Burda dergisi 2016'dık. Şimdi başlayalım.
Hadi başlayalım. Çevir bakalım. Şöyle birazcık şöyle koyalım.
Çok güzel şey.
İzleyiciler de görebilsin.
İzleyiciler.
Hı hı.
Şunu çok sevdik hala, değil mi?
Evet, ben şu kabanı da sevdim.
Ben şunu çok sevdim. Benim elbisemde de var ama şurada şöyle şey yok.
Hı.
Şurası boş.
Hadi büyük fotoğraflara bakalım o zaman.
Hadi. Daha resimde geçemedik mi?
Evet, burada anahtarlıklardan falan pratik bir şekilde yapmaklardan bahsediyor. Aa, burada kek yapmışlar. Kek tarifleri vermişler.
Evet, çok güzel, çok güzel kek tarifler var.
Hı, elbiseler geldi.
Şunu çok sevdim. Sen de sevdin mi hala?
Evet, sevdim. Güzelmiş bir tane. Ama bluzu beğenmedim şuradaki.
Ben de sevmedim. Sadece şöyle açılmış olanı sevdim. Eteğini sevdim sadece ben. Şurada çok güzel elbise var. Ben sevdim. Uzun çorabını da sevdim. Topuklu ayakkabısını da sevdim.
Evet, kapaktaki fotoğraf bak o.
Şurayı da sevdim.
Çok güzelmiş, evet.
Şurayı da. Evet arkadaşlar. Ben şunu sevdim bir tek. Şunu sevdim, şunu sevdim. Tacını da sevdim.
Aa, tacı varmış, evet.
<laughs> Daha büyükler taç takar değil mi?
Takabilir. Elsa'nın var mıydı tacı?
Yok ki.
Yok değil mi?
Şunun eteğini sevdim. Yok, elbiseymiş. Kolyesini de sevmiştim. Şunu çok sevdim, babama yakışır.
Evet, babana yakışırdı.
Şunu da sevdim.
Teknik çizimlere geldik.
Şurada onun teknik çizimleri var. Şuraya geçelim.
Hı hı. Şöyle hızlı geçeyim. Hı.
Şunu çok sevdim.
Bak. Evet, bunları evde giyebiliriz. Bak, gecelik tarif bunlar da arkadaşlar.
Evet.
Bunlar evde giyebileceğimiz bornoz.
Şunu çok sevdim. Şunu da sevdim.
Babana yapalım mı o sevdiğinden?
Evet, şunu da sevdim.
Şu pijamayı çok sevdim.
Aa, evet, tam sana uygun o da.
Evet.
Bak anne kız kombin yapmışlar hem.
Evet, şunu da sevdim.
Abi.
Şu elbiseyi çok sevdik.
Hı hı, bu elbiseyi çok sevdik. Kabanı çok sevmiştik.
Evet.
Aa, panço var, pelerin varmış.
Evet.
Ay, elbise.
Ben orada hiç sevmedim. Şunu da sevmedim. Şu elbiseyi çok sevdim ve şunu.
Parlak olduğu için mi?
Hayır, şekilleriyle falan.
Tamam. Ha, bu dergimizin de sonuna geldik herhalde.
Şöyle mi?
Söylemeyeceğim, tamam.
Evet arkadaşlar, bu derginin de sonuna geldik. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.